Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel And Flesh 2'de Osmanlı Devleti ile serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. 8. bölümdeyiz. En son Harezmlere darbe vururken Bizans bize savaş ilan etti ve yönümüzü tekrardan batıya çevirmek zorunda kaldık. Bugün yönümüz batı tarafları olacak hocam. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet, en son bu şekilde bırakmıştık hocam. Bir dakika, bizimkiler yönlerini değiştirdi hocam. Tekrardan İstanbul'a çekmek lazım. Çünkü Bizans saldırı yaparsa ilk saldıracağı yer İstanbul olur. Harezmler İzmir'e mi saldırdı? Tamam, sorun değil hocam. Geliyor zaten. Harezmlerin oradaki topraklarını da alacağız. Ardından Harezmlerle de bir barış imzalamaya çalışacağız. Umarım başarılı oluruz hocam. Şöyle Konya'dan hazır geçerken biraz asker alayım. Lazım hocam çünkü. Güzel. Vallahi karşımıza sağlam elemanlar çıktı. Evet, şunu da alayım. Esir var mı hocam elimde? Şunu alacağım. Şunu serbest bırak. Şunu da serbest bırak. Bunu al. Tamam, bu şekilde. Şimdi İzmir'i kaptırdık mı? Önce İzmir'i savunmaya yollayalım o zaman. Şöyle. Tamam hocam, gerek kalmadı zaten. Şimdi hocam önce Harizmlerin elindeki şu iki yeri alacağım. Bizim lordlarla beraber. Hocam bayağı yavaş ya. Neyse, ben şu kısa mesafeden gideyim. Tamamdır. Toplanın hocam. Buradan beni takip etsinler. Toplan hocam, toplan. Ardından bir iki tane de Bizans kalesi falan alabiliriz. Şimdi buralar zaten kolay lokma. Şöyle. Evet, Fransa ilk defa agresif dış politikadan değil de topraklarını genişletmek için bize savaş ilan ettiler. Toplanın hocam. Zaten bu saatten sonra pek etkilenmeyiz diye düşünüyorum ben. Bakalım yine de. Ne olur ne biter bilinmez. Şimdi Bizans'la, yani Harezmlerle bir barış imzalayabilirsek mükemmel olur.
Tamam, biraz da ödeme yapacağım. Para zaten fazla. 43.000 yaptım ama hadi hayırlısı hocam. Şöyle rütbe atlayanlar var. Şimdi güncel tabloya, haritaya baktığımızda evet, Bizans'a yürüyeceğiz artık. Başka doğuda zaten barış imzaladık hepsiyle. Şimdilik yönümüz full Bizans olur. Ya da Fransa ile karşı karşıya gelirsek Fransızlara da yani dersini veririz hocam. Ben şurayı alayım hemen. Bizim elemanları nereye yollasam acaba? Şimdi nereden devam etsek biz? Şu limana yollayayım. Ne hocam, bir dakika. Gelin hocam. Şöyle. Yani artık Bizans'ın sonunu getirmek lazım. Şöyle ilerleyelim. Yani bizi zorlayacak devlet artık hangisi olur bilemiyorum. Ama yani Bizans'ı burada sonumuz iyi değil gibi ha. Neyse bakalım, hayırlısı. Şöyle toplanalım. Bu limanı da alalım hocam. Güzel. Fazla kayıp vermeden burayı da aldık. Güzel. 18 seviyede olduk. Liderliğe vereceğim ya. Yani bana en çok o lazım çünkü. Şimdi bizimkileri savunma diyelim. İstanbul'a çekelim hocam. Bu arada ben bir gemi alabilsem mükemmel olur. Ayrıca bunları satsam acaba? Bunları satsam alabilir miyim acaba? Bir bakalım hocam. Market. Satılmak.
Bir deneyelim. Yani pek sağlam bir şey almak istemiyorum zaten. Denizlerde sıradan bir hızla gitsin yeter. 120 bin var bende. 129 bin. 120 binliği alalım mı? Al gitsin hocam. Şunu da satalım. Hayda. Bu yeni aldığımız gemi mi hocam? Aynen o hocam. Neyse. Zaten denizlerde pek işimiz yok. İyi oldu ya böyle. Bizans'ın şurada köyünü de alayım. Ardından hani şu Bizans İmparatorluğu yazısı bir çıksın hocam. Fransızlardan da pek etkilenmeyiz. Ondan sonra Ruslardan da pek etkileneceğimizi düşünmüyorum. Hani bizi kim zorlayabilir? Eyyubilerle savaşa girersek biraz zorlayabilirler. Ya da Harizmlerle. Norveç. Tamam, oraya savunmaya giderler zaten. Bir kısmı gidiyor. Biraz da biz yollayalım. %49'luk bir bölümü daha gitsin. Kaptırmayız ya orayı. Ben şu köyü de alayım hocam. Yani şöyle savaş halinde olduğumuz devletlere baktığımızda, bir dakika, savaş durumu. Şimdi Bizans tamam. Norveç etkilemez. Polonya'yı da etkilemez. Fransa ve Rusya'nın da pek etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani Bizans artık çöktü ya. Yani Avrupa artık Avrupa'da gireceğimiz savaşlardan pek bir şey çıkmayacağını düşünüyorum. Ben zevkli olmayacağını düşünüyorum hocam. Şimdi ben şu köyü alayım. Harita düzeni bir otursun da. Şöyle gidelim. Olmadı şimdi bir barış imzalayabilsek bir devletle iyi olur. Hocam buralarda bir yerde daha mı aldı? Bizans. Evet, Bizans'ın şurada da köyü var. Maalesef şuralarda da köyü var. Yani o yaz orada kalır gibi. Neyse. Şöyle rütbe atlayanları bir yükseltelim.
Evet, bu arada sizler de yönümüzü hangi devlete çevirmemizi istiyorsanız alta yazın hocam. Çünkü Bizans'ta artık pek uğraşmam gibi. Yani oraları aldım. Artık bundan sonra barış imzalarım herhalde. Ondan sonra ne yaparız? Vallahi benim aklımda Eyyubilere girmek var. Arezimlerle de şimdilik biraz şey oluruz. Barışçıl bir politika izleriz. Polonya'ya girmek istemiyorum hocam. Onlar zaten Rusya halleder gibi. Yani ne desem bilemedim. Şöyle bari şu kalelere biraz asker yerleştireyim ben. Şöyle gidelim. Bu arada bayağı fazla soru geliyor hocam. Bir dakika, bu olmadı. Oldu mu olmadı mı? Konumumuz bayağı kötü. Konumumuz bayağı kötü. Şu anda düşman olduğumuz devletler. Hemen Norveç'le bir barış imzalamam lazım. Fransa da istemiyor. Bizans. Bizans tamam diyor. Rusya. Sen ne diyorsun hocam? Tamam. Sorun değil. O zaman bir sonraki bölüm Yavuz Sultan Selim'in artık Eyyubiler üzerine seferini izleriz. Bakalım. Önce bugün bir Fethiye'yi alalım da. Önce bugün bir Fethiye'yi alalım hocam. Toplanın. Hatta şöyle Mamure tarafına yollayayım hocam ben. Çünkü oraya yakın yani. Hepsini orada toplayıp bir anda girebiliriz. Mamure nerede? Tamamdır, buldum. Liderliğim de bayağı yüksek olduğu için kendimi rahat hissediyorum. Şöyle yani emirlere falan uyuyorlar hocam. Liderlik yüksek olduğu için. Şunları da satalım. Para lazım çünkü. Her an bir barış imzalayabiliriz bir devletle. Bizans çok dolanıyor ya Anadolu'da. Evet, gördüğünüz gibi zaten. Yani belliydi bunun olacağı. Ben Nevşehir'e gideceğim. Savunmalık bir durum varsa savunacağım. Nevşehir. Hocam yanlış yere gitmiyorum değil mi? Oo, bu olmadı.
Yani neyse, sorun değil. Ben tekrardan alırım burayı. Tamam, hiçbir şey olmamış gibi devam hocam. Şu köyü de alayım hazır gelmişken. Şöyle. Hocam şimdi hızlı bir şekilde Fethiye'ye girmemiz lazım. Bizim elemanlar Mamure'de biraz toplansın da. Ondan sonra rotayı Fethiye'ye çevireceğiz. Nevşehir'den biraz asker alayım. Sen gel hocam, sen gel. Esir var mı elimde? Şu sağlam esirleri her zaman alırım hocam ben. Keşke Bizanslı'yı almasaydık ama neyse. Şöyle biraz bekleyeceğim ben burada çünkü saldırabilir. Aynen öyle. Hocam bu eleman burayı alacak mı lan? Burnuma pis kokular geliyor. Bir yere daha saldırı yedik gibi sanki. Bir yere daha saldırı yedik gibi biraz tırstım hocam. Şunları acaba yapsam mı ya? Bilemedim. Neyse, bir saldırı daha yemeyiz herhalde. Ben burayı tekrardan alayım. Bayağı az askerim kaldı benim de ya. Arkasını topluyoruz adamın ya. Neyse şimdi Fethiye'ye bir emir vereyim girsinler. Stokta da yer kalmamış. Bayağı fazla eşya var demek. Ordu saldırı Fethiye. Gel şimdi Fethiye'yi bulacağım. Bu şekilde de bulamayız. Yani benim oraya gitmem lazım. Hızlı bir şekilde. Satılmak. Bayağı iyi para. Koş hocam koş. Evet, Anadolu'da umarım başka bir yere daha saldırı yememişizdir. Hocam Mamure taraflarına yollamadım ben sizi.
Hepsini orada yine toplayalım. Ardından direkt saldıracağız. Çünkü çıkanlar olmuş gördüğümüze göre. Hocam İngilizler yine... Bir dakika, İngilizler saldıramaz hocam. Çünkü Bizans Lordu içeride. O zaman bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Sorun yok. Toplanın hocam. Bizim elemanları bir çağırayım hepsini. Güzel. Bayağı fazla lord var. Hocam biz şimdi saldırsak. İngilizlerle Bizans düşman olur mu acaba? Bak ya o çıkmayacaktı hocam. O hata oldu bak. Onun çıkması kötü oldu. Ya hocam bu Fethiye bize yar olmayacak ya. Harbiden bu Fethiye bize yar olmayacak. Neyse artık bir sonraki bölümde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Fethiye'nin şeye gittiğini göreyim de İngilizlere. Güzel. İngilizlerle de savaşa girebilirim harbiden. Olmadı bu şekilde çünkü. Bizim elemanların hepsini Konya'da toplayalım. Ondan sonra bir sonraki bölümde olacakları hep beraber görelim hocam. Yani bir sonraki bölüm mükemmel olur diye düşünüyorum. Bu bölümde yine bir şeylerin hazırlığını yaptık gibi. Artık bir sonraki bölümde de bakacağız. Eyüplerin üstüne gitmeye çalışacağız. Bizans'ta her an bir barış imzalayabiliriz dediğim gibi. Hatta şöyle imzalayalım. Fazla uzatmanın gereği yok çünkü. 49.000 istiyorsan imzalamam. İngilizlerle Bizans düşman mı? Eyüp Allah rahına saldırmış. Hocam bunlar niye 3 ayrı ayrı savaşıyor? İlk defa gördüm bunu da.
Ya hocam neyse, bu Eyyubilerin şeyini de bir sonraki bölümde göreceğiz. Allah rahına yollayayım da şunları. Kaybetmişiz bir defa yani. 11 asker kalmış. Siz Konya'da toplanın hocam. Şöyle hepsini Konya'ya gömelim de. Tamam, bugünlük benden bu kadar hocam. Dediğim gibi bir sonraki bölümde artık Şam'dan başlayacağız. Şu şekilde. Akre, Akre Limanı, ondan sonra Kudüs, İskenderiye ve Kahire'ye kadar gidebiliriz. Belki buradan Mekke'ye kadar inebiliriz. Belli olmaz hocam. Ama yani Eyyubilere çok ağır bir darbe vuracağımızı düşünüyorum. İngilizlerle de savaşa girebiliriz. Çünkü Fethiye var ve şurada şu toprakları da almam lazım diye düşünüyorum. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.